Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG oynayacağız. Yanımda Utku var.
Evet arkadaşlar, PUBG oynayacağız. Çok oynayın çok demişsiniz.
Evet.
Bak Eymen abimin gözü çok tatlı.
Evet arkadaşlar, şimdi PUBG giriş yapıyoruz. Size kostümümü de göstereceğim. Kostümü.
Ben PUBG'da çok iyiyim arkadaşlar ama video nasıl çekiliyor onu bilmiyorum. O yüzden çekemiyorum. Ama yakında benim de kanalım olacak.
Bu videoya like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Eğer unutmazsanız bir Car Parking videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bir açılmadı ya. Açılmasını bekleyelim. <coughs> Bakalım.
Arkadaşlar isterseniz Free Fire'da çekebiliriz.
Evet. Free Fire'da çekebiliriz.
Ben Free Fire'ı çok oynuyorum. Çok iyi. Çok kapsamlı bir oyun. PUBG Mobile'e çok benziyor. Sadece inişte kaykayla iniyorsun.
Evet. Ben bir de onda farklı motor var, farklı arabalar var Free Fire'da.
Evet. Ben o ikisini de sürdüm. Çok iyi gidiyorlar.
Böyle.
Ama bir tane spor arabası var biliyor musun?
Kostümümüze bakın. Hatta bu benim kostümüm arkadaşlar.
Eymen bir tur oynadıktan sonra ben de bir tur oynayacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Sen hangisisin Eymen? Sen busun değil mi?
Evet.
Ben buyum. Hadi ve ha açıldı.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ha girdi oyuna.
Çoş çoş.
Bring up voice chat.
İlk önce yapmam mı?
Help!
Aa bu
Enemies ahead!
Let's go.
deneyim.
Ha, gerçek hayatta mı ben oynuyorum? Hı?
Dur bak şimdi.
I need consumables. The blue team has scored for the first time!
Defend the mark.
Adamı kaçırmasın.
Marked a location. Marked a location.
Tamam.
Kaptan
Ah be.
Şimdi ben oynayacağım.
Hayır.
Enemies ahead.
Var Semih ya. İşte boş ver Semih. Ananı satayım. Öldür onu. Senin ben yapacağın işe sıçayım ben. Gerizekalı ya. Gerizekalı. O. Hem de kalelerine atacağım bombayı.
Kaleli.
De şuralar. Ne biçim patladı. Bak bak bak.
Target down! No mercy!
Aa, ben nereden çıktı bu adam?
Daha çık.
Ben biraz bomba atayım. O.
Senden.
Ben yumrukla öldürdüm.
Kaptan pilota ben Kaptan pilota, kaptan pilota.
Anam.
Ne oldu?
Enemies ahead.
Ya senin ben yapacağın
Biz kalıyoruz. Onlar iki fark önde. Biz 13, onlar 13. 3 var. 7 dakika var ya.
Enemies ahead.
ben öldüreceğim, hemen öldüre öldüre geleceğim. Onlara yetişeceğiz şimdi, bekle.
Tamam.
Ama çaktırmadan hemen kenardan kenardan gideceğim, çaktırmadan. Böyle böyle kenardan gideceğim.
Saklan saklan. Şun, şun. Şun, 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 şun.
Eymen.
Ah ah ah. Adam var ya.
Ben gerçek hayatta oynayacağım, değil mi?
Yo sen de.
Target down!
Canım istemiyor.
Yapma. Ya.
The red team is in the lead.
Keşke 30 olabilse. Bak. Lan bu benden sandım.
Etrafı kırmızı değil miydi?
Ne?
Kırmızı da
Geber.
Sen mi
Ben geberdim tabii. Ben çok kötü bir şeydi.
Nice shot!
Al. Al. Çok
Ben doğduğumda
Enemy down! Cover me! Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Biz
Reloading! Killing spree for the blue team! Killing spree for the red team!
7 20. Haydi alıp bismillah. Bir dakika. Geber.
No mercy!
Hadi. Öldürün onları. Ay ben kaydım.
Kötülük neymiş?
Kötü müsün, iyi misin?
Oh ya. Kaçmaya.
Ya.
Şimdi
Sen silahı nasıl değiştiriyorsun?
Killing spree for the blue team!
Ömer kaç?
Az önce 33 daha yeni 30 yaşında.
Ben
Öldüreceğim şimdi.
Be careful! You're losing the game.
The red team is about to win!
Ve biz kazanmak istiyoruz.
Evet.
Kill!
Sen neden istiyorsun?
Enemies ahead!
Ölme! Hadi ya.
Enemies ahead!
Gitmiyor ki gerizekalı ya. Oyundaki
I got supplies!
Red team victory!
yerliler işte. Gerizekalı. Senin ben ta hangisini basacağız? <laughs> Ve şunların arkasını döndürelim de ayıp.
Şimdi turda ben oynayacağım.
Arkadaşlar adamıma bakın. Ne güzel oldu.
Şimdiki turda da ben oynayacağım değil mi? Hı?
Şaka lan, şaka lan. Şaka yaptım da. Ya niye bu çıplaklar koyuyorlar buraya? Allah'ım ya Rabbim ya. Keşke çıplaklara bir şey çıksa, kostüm çıksa da oyunda kimsenin çıplak olmasa. Değil mi abi?
Şimdi ben oynamayacağım mı?
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bu videonun devamı gelecek. Devamında da Utku oynayacak. Görüşmek üzere. Tamam.